Evet arkadaşlar, av yayınları ikinci parçayı da gönderiyorum. İkinci on soruyu. Şimdi burada öncelikle şunu bulmamız lazım. Yani bu kenarlar nedir? Şu kısa olan kenarlara A dediğim zaman uzun kenarlarım ne olur? Bakın üç A olur. Bakın üç A, A, üç A. Daha önceki denemede de böyle bir soru vardı zaten. Benzeriydi. Onda mavi renkliydi. Farklıydı biraz. Koordinat yoktu sadece. Baktığımız zaman bakın burası dört A, burası üç A. Bunun alanı neymiş? yüz doksan iki. Yani dört A ile üç A'yı çarptığımda ne oldu? on iki A kare. on iki A kare neymiş? yüz doksan iki. O zaman ne olur? A kare eşittir. yüz doksan ikiyi on ikiye bölersem on altı. A ne oldu buradan? dört. Demek ki bunun kısa kenarı dört, uzun kenarı neymiş? Bakın on iki. Yani burası on ikidir. Şuralar dörttür. Bakın şu şekilde. E şimdi on iki olduğuna göre dikkat edin. Bak şuraya kadar olan yer nedir? Toplamda on altı uzunluk var. Ama sıfırın solunda olduğu için artı on altı değil de ne var burada? Eksi on altı. Demek ki K'nın x'i neymiş? Eksi on altı. Şimdi y'sini bulalım. Bakın y'si nereye denk geliyor? Şöyle baktığınız zaman şuraya. Peki buranın yüksekliği kaç? Bakın on iki. Pozitif tarafta olduğu için de burası on ikidir. Yani y'si de on ikiymiş. O zaman ne oldu? Eksi altıya, eksi on altıya on ikiden cevabımız ne olacak burada? Adana olacak. Şimdi geldim on ikinci soruya. Diyor ki bana çevre uzunluğu yetmiş iki ile kırk sekiz arasındaymış. Yani yetmiş iki ile kırk sekiz nedir burada? Dahil değil. O zaman benim bu çokgenimin bir kenarı ne olur? kırk sekizi dörde böldüm on iki. yetmiş ikiyi dörde böldüm ne oldu? on sekiz. Yani on iki ile on sekiz arasında olması lazım ama on iki ve on sekiz nedir? Dahil değil. Çünkü arasında diyor. O zaman ne olacak? Bakın içi boş olacak ve on iki ile on sekizin arasını boyayacağım. Cevap ne olacak burada? Denizli olacak. Şimdi geldim buna. yüzde kırkı kadar artabilmektedir diyor. Bakın kırkın yüzde kırkı ne olur? Böyle bir soru daha önce de vardı. Yani artık ne oldu? Bunlar tekrar etmeye başladı. Ne olur? Burada on altı artacak. Demek ki bu yüzde kırk artarsa ne olur arkadaşlar? elli altı. altmış da burada var. Ne oldu? Bir ucu yüz on altı. Bunu yazalım. yüz on altı. Şimdi ne diyor bir de yüzde otuz azalırsa diyor. Bakın kırkın yüzde otuzu ne olur? otuz bölü kırk dediğimde otuz bölü yüz. Sıfırları sildim ne oldu? on iki. Demek ki bu on iki azalacak. Ne yapar burası? yirmi sekiz. E şimdi altmış burası azaldıktan sonra yirmi sekizde burası olursa ne olur? Yüksekliği seksen sekiz olur. Bir ucu da seksen sekiz olması lazım. Peki burada yirmi sekiz ile seksen sekiz dahil mi? yüz on altı ile seksen sekiz pardon. Dahil niye yüzde kırka kadar diyor? Yani yüzde kırk da olabilir. yüzde otuza kadar yüzde otuz da olabilir. O yüzden ne oluyor burada? Büyük eşitleri küçük eşitleri ekliyorum. Yani ne olacak cevabım benim? Ceyhan olacak.
Şimdi geldim on dördüncü soruma. on dördüncü soruda zaten bu konuyla ilgili soruları böyle sorular arkadaşlar. Nasıl soracak başka? D G açıortay olduğuna göre burası da x'tir. Şimdi seçeneklere bakalım. Hangisi yanlıştır? X elli ise diyor Y kırk olur diyor. Bakalım X elli ise burası ne olur? yüz olur. yüz burada, kırk da burada. yüz kırk. Buraya kaç kalır? kırk. Demek ki A doğru. D E F açısı yüz ise diyor. Bakın D E F neresi? Bir dakika. E D F pardon özür. E D F açısı dediğine şurası. E burası yüz ise o zaman D G F kırk şey doksan derecedir diyor. E şimdi burası yüz ise buraya kırk kalır. E bunlar ne olur? elli elli diye ayrıldığı zaman ne olacak burası? doksan derece olmak zorunda. Yani bu da doğru. E G ile G F eşitse diyor ikizkenar üçgendir. Arkadaşlar bunu gördük. Eğer açıortay varsa ve bunlar eşitse o zaman bu adam nedir? Aynı zamanda yüksekliktir ve bu nedir? İkizkenar üçgenin veya eşkenar üçgenin özelliğidir. Bu da doğru. Şimdi Y kırk ise diyor D E F dik açıdır. Bakın Y'ye kırk verirsem D E F dediği yer şurası, bakın şu. Yani siz burada Y'ye kırk verdiğiniz zaman D E F'nin dik açı olma gibi bir durumu yok. Yani öyle bir şansı yok. O yüzden nedir burada? Denizli yanlıştır. Şimdi geldim on beşinci soruma. Burada şunu diyor adam. Hangisi olabilir diyor. Yani burada mesela burası altı ise şu kenarlar altının çarpanları olacak ve toplamı da altıyı vermesi lazım. Kontrol edelim. altı çarpı bir, üç çarpı iki var. O zaman ben bunun birine bir, birine iki, birine üç verirsem bakın ne olur? Buranın toplamı altı etti ve alanlarda farklı farklı oldu. O zaman bu olur. Bunda sıkıntı yok. Şimdi burada cevap sanırım Bursa'ydı. Diğer seçenekleri yapalım. Bursa'yı en sona bırakalım o yüzden. Şimdi yirmi dört. yirmi dört nedir? Bakın yirmi dört çarpı bir, on iki çarpı iki, sekiz çarpı üç, altı çarpı dört. Buradan üç tane çarpanını seçip buraları yazdığım zaman toplamı yirmi dört olması lazım. O zaman on ikiyi, sekizi ve dördü seçerim. Yani buraya dört, buraya sekiz, buraya on iki yazdığım zaman ne oldu? Bakın bunların toplamı yirmi dördü sağladı. Yani baştaki kareyi oluşturmuş oldu. Demek ki bu da oluyor. otuzu deneyelim. otuz çarpı bir, on beş çarpı iki, altı çarpı beş. Şimdi ben buraya üç tane, bir de üç çarpı on var tabii ki de. Buraya ben üç tane sayı yazacağım şu yanlarına ve bunları toplam otuzu verecek. Bakın bunu alırım, bunu alırım, bir de bunu alırım, otuzu verir. Bakın bu da oldu. Ama on altıyı deneyelim. on altı çarpı bir, dört çarpı dört, birini saymıyorum. Yani zaten bu adamın bir de sekiz çarpı iki. Şunlardan üç tanesini toplayarak on altıyı elde etmemiz imkansız. O yüzden ne olur? Bursa olmaz arkadaşlar. Bursa gitti. on altıncı soruyu gruba ayrıyeten atmıştım. Tek parça olarak attım. O yüzden bunu anlatmıyorum. on yediye geldim. Şimdi on yedide şöyle bir durum var. A B kenarının uzunluğu yirmiymiş. Şurası yirmi.
Alanı dokuz yüz olduğuna göre buraya kaç kalır? Uzun kenarına kırk beş kalır. Demek ki burası da kırk beş. Şimdi ne diyor bana bu adam? Eğimi diyor. Eğimi kaçmış? dört bölü on beş. Yani şurası dört, burası on beş. E şimdi on beş olan kenar kırk beş olduğuna göre demek ki üç katı var. O zaman bunun da üç katını alırım. Demek ki bu kenar neymiş? on ikiymiş bakın burası. E burası on iki ise bunun tamamı yirmi olduğuna göre buraya ne kalır? sekiz. E zaten bana da onu soruyor. Yani cevap ne olacak burada? Adana olacak. Geldim on sekize. Arkadaşlar on sekiz Pisagor bağıntısı. Biz bunu e, yarın öğreneceğiz. Yani yirmi beş Nisan Cuma öğreneceğiz. Pisagor bağıntısında çoğumuz zaten biliyoruz da şöyle bir durum var. Burada Pisagor bağıntısına geldiğimde doksan derecenin karşısındaki kenar hipotenüstür. Yani en uzun kenar odur. Zaten öğrendik. Büyük açı karşısında büyük kenar var. Bunun kuralı şudur. Uzun kenarın karesi diğer iki kenarın kareleri toplamına eşittir. Ve bazı özel üçgenlerimiz var. Mesela şöyle yazılabilir burası. üç olur, dört olur. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, ne yaptı? yirmi beş. yirmi beş neyin karesi? beşin. Yani üç, dört, beş olabilir. Veya şu da olabilir. yedi olur, yirmi dört olur. E şimdi yirmi dördün karesi yedinin karesini toplarsam altı yüz yirmi beş yapar. O zaman burası yirmi beş olur. Yani yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenimiz var. Bir de şu da var arkadaşlar. Mesela yedi, yirmi dört ve yirmi beş oluyorsa bunun ikişer katı da olur. Yani on dört, kırk sekiz ve elli de olur. Fark etmez. Yani burada ne var? Kısa yol var. Burada onar katını almış. Yani yetmiş, iki yüz elli ve burası ne olur? iki yüz kırk olur. Ee, iki yüz kırk olduğuna göre şöyle iki yüz kırk ona böldüm. yirmi dört parça ama şunu unutmayın bakın. Mesela burada şöyle bir şey çizeyim ben size. Bu on santim olsun ve ben bunu ikişer santimlik parçalara böleyim. Kaç olur? beş olur değil mi? Şimdi en başa bunu beş tane ayırıyorum bakın. bir, iki, üç, dört çizdim. Yani ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane aralığım var. Yani siz burada iki yüz kırkı ona böldüğünüz zaman yirmi dört tane aralığımız var. Yani yirmi dört tane neyi? Şu siyah taşları bulmuş olmadık. Şu en baştaki adam çünkü ne var? Uzunluğu kullanmadan oraya konuldu. E şimdi sayıyorum bak bir, iki, üç, dört, beş tane aralık var ama bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çivi var. Yani bunun bir fazlası olması lazım. O zaman bir eklersem ne olur? yirmi beş olur. Geldim on dokuzuncu soruma. Şimdi on dokuzuncu soruda şöyle bir durum var. Sarı olan e, bu çokgenin kenarlarını bulalım. Şimdi uzun kenarı nasıl bulunur? Şu altı x artı yediden şununla şunun toplamını çıkaracağım. Ne yapar burada? iki x artı bir ile X artı beşi topladım. Ne oldu? üç x artı altı. Şimdi ne yapacağım? altı x artı yediden de üç x artı altıyı çıkarıyorum. Bakın iki terim olduğu için parantezi unutmayın. Ne yapar bu? altı x artı yedi eksi üç x eksi altı olur. Yani üç x artı bir olur. Demek ki kısa kenarı ne benim? üç x artı bir. Şimdi şey pardon uzun kenarım. Kısa kenarı buluyorum. Kısa kenar içinde dört x artı yediden x artı bir ile yedinin toplamını çıkaracağım. Ne yapacağım? dört x artı yediden x artı sekizi çıkarırsam ne olur? dört x artı yedi eksi x eksi sekiz olur. Burada ne oldu? üç x eksi bir oldu. Burası da üç x eksi bir. E şimdi alanı soruyor bana. O zaman ne yaparım? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorum. üç x artı bir ile üç x eksi biri çarparsam ne olur? dokuz x kare eksi bir yani Ceyhan olmuş olur. Şimdi geldim yirminci sorumuza. Son sorumuz. Şimdi burada L G S kazanan falan filan diyor. Sayı vermemiş. Bakın burada hiç korkmadan harf verebilirsiniz. Yani yüz yirmi, yüz elli, üç yüz. Şurası altmış derece. Kalemi değiştireyim. Şurası nedir? altmış derece. Şöyle. Şimdi burada da aynısı var. yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz seksen, üç yüz otuz demek ki burası kaç dereceymiş? otuz derece. Şimdi hepsi otuzun katı olduğuna göre buna A diyeyim. Buna iki A, şuna dört A, buna da beş A dedim. Fen lisesi kazananlar bunlar. Şimdi toplam mevcutta da aynısı var. Hepsi otuzun katıysa buna x derim. Buna iki x, buna dört x, buna beş x. Ama şu hatayı yapmayın. Yani ikisinde de aynı harfi kullanamazsınız. Diyor ki sekiz B şubesinde fen lisesi kazanamayan öğrenci sayısı onmuş. O zaman sekiz B sınıfındaki tüm öğrencilerin sayısından kazananların sayısını çıkarırsam sonuç ne olacakmış? on. Bakın ne olur? beş çarpı x eksi a eşittir onmuş. Buradan x eksi a ne olur? iki. Şimdi bunu böyle yaparken yani harf verirken korkmanıza gerek yok. Niye? Adam zaten ona göre ayarlı bir şekilde çözüm verecek bize. Bunun çaresi yok. E diyor ki Atatürk Okulu'nda fen lisesi kazanamayan öğrenci sayısı, yani tamamını soruyor. Peki Atatürk Okulu'ndaki toplam öğrenci sayısı kaç? Bakın beş x, dört x daha dokuz x, bir de burada on x, bir de burada on iki x. Bakın tamamı on iki x. on iki x'ten neyi çıkaracağım ben? Kazananların tamamını. Kazananlar neresiydi? Burası. Bakın beş a, dört a daha dokuz, iki daha burada on bir, on iki a. on iki a'yı çıkaracağım. Adam benden bunu istiyor. Şunun sonucunu. Peki ben bunu on iki parantezine alırsam on iki çarpı x eksi a elde etmez miyim? E baktığımız zaman x eksi a'yı ben ne bulmuştum? iki. O zaman ne oldu? on iki çarpı ikiden cevabı ne olacak benim? yirmi dört olacak. Yani cevap neymiş burada? Bursa'ymış.
Arkadaşlar dediğim gibi bir yanlış soru bir şey fark ederseniz bana dönüş yapın ya da okula getirin, hallederiz. İnşallah faydalı olmuştur. Görüşürüz bakalım bir dahaki denemede.